Evet arkadaşlar, hepinize tekrar selam. Ayakkabıları yakından tanıma noktasına geldik. Ayakkabı ben birini böyle birini de bu şekilde koydum ki hem altı görünsün hem ön tarafı görünsün diye. Zaten yakında hemen inceleyeceğiz. Arkadaşlar ayakkabıyı ben normal kullanımı 43 numaraya göre aldım ve bu da 43 numara. Orada deneme şansım oldu Decathlon'da. Bunları denedim. Ayağım tam fit oldu. Hemen şu özelliğine geçeceğim arkadaşlar. Şimdi ayakkabının görünüşü bu şekilde. Gayet şık. Yalnız bunda o son model olan işte çevirmeli, onun ismi de boğa mıydı, bao mıydı? Çok yanlış olmasın şimdi. O pratik çevirmeli ve sıkma mekanizmasından yok. Zaten o devreye girdiği zaman biliyorsunuz ayakkabının fiyatı çok artıyor. Yani atıyorum bu X birimse oluyor sana 1,5 X birim gibi bir rakama ulaşıyor. Ama tabii onun da avantajları yok değil. Var. Çok daha rahat ayakkabınızı bağladığınızı veya daha doğrusu ayakkabınızı çok rahat ayarladığınızı biliyorum. Kullanan arkadaşlardan aldığım yorum. Ama tabii ki şimdi bizim amacımız burada fiyat performans ürünlerini kullanabilmek. Ben bu noktada Decathlon'un ürünlerini takip etmesi taraftarıyım. Çok güzel ürünler sunabiliyor size. Neyse lafı fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey. Bu bağcıklı model. Bu bağcıklı modelde bayağı bir ayar yapabiliyorsunuz. Bu kısım böyle. Ayağınız yukarı çıktı sürece buradan kendi kendine ayağınızı esnetiyor. Şuradan bakın bir şansınız varsa buradan da alabilirsiniz. Bağcığı geçirip daha alttan bir kavrmasını sağlayabilirsiniz. Görüntü kadarıyla 1, 2, 3, 4, 5 tane gözden geçiyor. Ayakkabının arka tarafına geçiyorum. Şöyle baktığınız zaman burası arkadaşlar şöyle bir nokta var. Bunu parmağını geçirip veya şöyle tutup çok rahat çekebilirsiniz ayakkabının arkasını. Topuğu çok rahat geçirebilirsiniz. Ayrıca bu nokta fosforlu. Bu çizgi. Arkadan gelen araçlar geceleyin size ışık vurduğu zaman bu fosfor parlayacaktır. Arkadan göreceklerdir. Şu kısım fosforlu değil. Şunlar fosforlu yan taraflar. Ayakkabının ön tarafı şurada. Şöyle göstermiş. Belki parmağım görünmüyor ama fark edilebiliyor düşünüyorum. Burada havalandırması var ön taraftan ve yanlarına şöyle ızgaralar yapmışlar. Aşağı kadar. Her iki tarafta var bu ızgaralardan. Ayakkabı çok şık. Görünüşü falan çok güzel. Arkadaşlar hemen şundan bahsedeceğim bu alt taraftan. Altta bir Triban yazısı var. Tabii bu kısım bizim için en önemli kısımlardan bir tanesi. Çünkü bisiklet sürerken eğer biraz daha performans arıyorsak ve SPD pedal kullanıyorsak bu kısmın şu alt tabanın biraz daha sert ve nasıl diyeyim hani esneme yapısının biraz daha az olmasını isteriz ki pedal her bastığımızda veya çektiğimizde ayağımız minimum esnemeyle gücümüzü pedallara aktarsın. Şimdi ben daha önce almış olduğum Rockrider ST100 denen bir ayakkabı vardı. Bunu 3 sene önce almıştım. Onun tabanı kesinlikle yumuşak kalıyor bunun yanında. Onu biraz esnetebiliyorsunuz böyle bastığınız zaman ayakkabıyı. Bu alt tarafta kullanılan bu sert plastik veya kompozit malzeme diyebilirim.
Hakikaten çok sert arkadaşlar. Bunu esnetemiyorsunuz. Yani tabandan, pardon arkadan öne kadar. Yani buraya kadar sert bir malzemeyle yapılmış. Bu çok hoşuma gitti. Zaten mağaza bunu görünce tamam dedim ya. Hem burada baskı yaptığınız zaman ayağınızın tabanına o şeyle beraber kullandığınız platformlu bir SPD pedalınız varsa burada size bu tabana baskı uyguladığınızda çok sert olduğu için yayılacaktır o baskı. Çektiğiniz zaman bu esnemeyeceği için tabandan yine orada bir kayıptan kurtulmuş oluyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. Tabii ki bunu deneyeceğim yolda. Denediğim zaman da mutlaka size söyleyeceğim. Görünüş dedim ya çok şık. İki tarafta da zaten aynı, bunu değişen bir şey yok. Ben hemen kallerini taktım. Bunu yol için düşündüm. Hem daha hafif görünüyor. Hatta şimdi ölçelim. Şimdi arkadaşlar kalleri çıkarmıyorum. Zaten biz bunu kalle kullanacağız. Yani ayakkabının salt ağırlığı bizim bir işimize yaramıyor. Kalsiz bunu kullanamayacağımıza göre biz bunu kalle beraber koyalım şunun üzerine. Abi kalleyle beraber 340 gram geliyor. Çifti 680 gram. Bence gayet iyi bir ağırlık. Özellikle böyle bir fiyat noktasında bu ağırlık çok iyi. Ayakkabının yapısını ben çok beğendim. Görünüşünü çok beğendim. Hemen yorumumuzu nasıl yapacağız? Tabii ki gerçek ortamda. Neresi? Orası da tabii ki sürüş arkadaşlar. Biz bunu sürüşten diyebiliriz. Burada arkadaşlar çizgi vermişler ki bunlar kılavuz çizgileri. Kalenizi tam oturttuğunuzu milimetrik olarak ayar yapmanızı sağlıyor. Şu altta bilmiyorum görüyor musunuz? İki tane çiftli delik var. Yani ben bir de üst tarafa taktım. Alt tarafa takıp da aşağı doğru da daha bu kalleri getirebilirsiniz. Veya üst tarafta veya alt tarafta işte yukarı çekersiniz, üst tarafta yukarı çekersiniz. Yani milimetrik ayar yapma şansınız var. 2, 2, 4 tane toplam vida girişi var. Onu söyleyelim. Bu çok önemli çünkü. Neyse. Şimdi ayakkabı böyle arkadaşlar. Gayet şık, güzel, hafif sayılır. Şimdi yola geçiyoruz. Yoldaki yorumları hep beraber kendimden dinleyelim. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, yoldayız. Yeni ayakkabı deniyoruz. Çok kalabalık trafik var. Biraz bağırıyorum ses gelsin diye. Yaklaşık 20 kilometredir yeni ayakkabılarla beraberiz. Tabii 20 kilometre biraz erken. Bunun farkındayım. Ama ve lakin en azından ilk öngörülerimi paylaşabilirim sizinle. Tabanın sert oluşu performansa fark ettirdi. Hissediyorum, düşünüyorum. Aynı yolları geçtim, aynı rampalara çıktım. Bastığımın daha fazla pedala, dolayısıyla aktarım organlarına ve yola daha iyi yansıdığını hissediyorum. Bunu söyleyeyim net olarak. Demek ki daha kaliteli falan ekipmanlarda kayıplar daha aşağı inecektir. Ya tamam, sonuçta biz profesyonel değiliz. Bizim için orada salise saniye falan çok önemli değil. Amacımız fiyat performans noktasında en iyi yakalayabilmek. Şu an için olumlu. Bu ayakkabılar bu fiyata göre, bakın bu fiyata göre diyorum. Çıkıp da şundan bundan karşılaşmayın lütfen. Mutlaka çok çok daha iyileri var. Şöyle göstereyim ayakkabıları.
Yani sert olmasına rağmen ayrıca rahat da. Benim de 43 numara aldım. Ayağım da 43. Gayet fit oldu ayağıma. Şu 20 kilometre geçtiğimizden beri hiç öyle kenardan vurup sağdan soldan rahatsız dediğim yok. Ama tabii ki herkesin ayakkabısı farklı, aynı olmayabilir. Yine de size bir referans olabilir. Evet, şu ana kadar yorumlarım olumlu. Bana dönüşü daha iyi. Tabii ki önceki ayakkabıya göre karşılaştırıyorum. Bunu ekleyeyim. Altını çizeyim. Elbette bu videonun altına yine uzun kilometre sonunda yine bir iki ekleme yaparım. Biliyorsunuz benim huyum bu. Eski videolarımı atıyorum öyle. Kullandığım ekipmanla ilgili tekrar tekrar tecrübeleri yazıyorum. Ki atıyorum birkaç ay sonra bir izleyen olursa videoyu daha doğru bir yorum alabilsin. Tek eksi noktası tabii ki bağcıklı olması. Yani bağlamanız, onu ayağınıza tam olarak ayarlamanız lazım bir kere. Ondan sonra her defasında gir çıkarda sıkmanız lazım. Dedim ya, o pahalı kilitleme mekanizmalarından olmadığı için oradan fiyat zaten uygun. Yani bağcıklar tabii ki eski usul biraz. Ama fiyat performansta yapacak bir şey yok. Anca bu kadar arkadaşlar. Ve iyi. Evet, gayet iyi demiştik. Şöyle yapalım. Ben antrenmanı kesmek istemiyorum, fazla yavaşlatmak da istemiyorum. Yani hem antrenman hem de ayakkabının ilk testi bu. Arkadaşlar bu fiyata alınır. Fiyatı gayet uygun. Diğer markalara karşılaştırınca fiyatı gayet uygun. Ama şunu da ekleyeyim. Son bir not. Yine kanalda tanıttığım 7 ES600 platformun pedal var ya. İşte onun ön tarafındaki o parçaya bu ayakkabının burun tarafı dokunmuyor. Havada kalıyor. O yüzden onun avantajını yitirmiş olsak da bunun tabanının tamamen komple sert olması oradaki kaybı oranını bilemem ama geri getirdiğine eminim. Yine de bu ayakkabı kullanacaksanız platformlu bir SPD pedala ihtiyacınız yok. Platformsuz da kullanabilirsiniz. Benden bu kadar şimdilik. Yoldaki yorumum olumlu. Alınır mı? Ring fiyat performans ürünü alın. O zaman yeni vloglarda görüşürüz arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.